Of, bu ses ne ya? Asel sen ne yapıyorsun yine ya? Asel ya, uyuyorum ben. Bu ne? Asel, Wednesday dansı mı yapıyorsun sen? Ya Asel, ya Wednesday gelirse ne yapacağız o zaman? He? Of Asel ya. Şimdi başımıza bela açacaksın. Ben yatmaya gidiyorum. Ses yapma. Bu ses de ne ya? Kim geldi? Asel. Kim geldi ya? Bu saatte birisini mi bekliyordun sen?
Evet.
Kimi? Asel sen ne diyorsun ya? Ne demek Wednesday'i çağırdım? Sen şaka mısın?
Öyle geldi. Bu beni arkadaş.
Asel nasıl arkadaşın olabilir o senin ya? Üf. Hadi biraz daha kapıyı açmazsak ağaç olacak Wednesday orada. Yatıyorum. Git arkadaşına kapıyı aç. Ne yapıyorsan yap. Gelin oyun mu oynuyorsunuz, konuşuyor musunuz? Ben yatıyorum. Asel merhaba. Nasılsın? Ben de iyiyim ya. Sorduğun için teşekkür ederim. Asel, senin en sevdiğin renk ne?
Ben de.
Pembe mi? Iy, o ne ya? Of, bir uyutmadınız beni ya. Wednesday bu arada hoş geldin. Hiç beni uyutmadınız bugün ikiniz. Neyse, özür dileriz. Asel nerede kalmıştık? He, benim en sevdiğim renk siyah. Sen nasıl pembe seviyorsun Asel?
Bir, i, bu mu?
İyi, mor da sevmem. Ben siyah severim. Asel, en sevdiğin hayvan ne?
Hmm, kasa.
Tavşan mı? Tavşanım var zaten, belli oluyor.
Evet.
Ama benim en sevdiğim hayvan ne biliyor musun?
Yuyu.
Örümcek.
Bu doğru dedi.
Korkma korkma, benim örümceğim hiçbir şey yapmaz.
Tata.
Eminim öyledir Wednesday. Allah Allah, benim uyumama zaten izin vermediniz, bir de hala burada konuşuyorsunuz.
Ayı da diyor.
Hangi yemeğimi seviyorum? Şey, ben aslında çok da yemek yemem. Yani yemek yemeyi sevmem. Bilmiyorum o yüzden. Sen hangi yemeği seviyorsun?
Hmm, Lele.
Yumurta mı? Nasıl yumurta seviyorsun Asel sen? Ben yumurta hiç sevmem. Neden Wednesday? Sevmem. Sevmiyorum. Yemem. Nasıl yemezsin ya? Yumurta bir protein kaynağıdır. Bunu lütfen unutma. Yumurta yemezsen güne dinç başlayamazsın. Anladın mı? Anladım. Artık her gün bir tane yumurta yemeye çalışacağım. Peki Wednesday. Peki çocuklar, en sevdiği yapmaktan en çok hoşlandığınız şey ne? Asel sen en çok ne yapmayı seversin? Ben senin yerine cevaplayayım mı?
Evet.
Oyun oynamayı. Hep oyun oynuyorsun Asel. Asel.
Brokoli yaptım kızım. Gel brokoli ye.
Ne? Brokoli mi? Annem beni çağırıyor. Ben brokoli hiç sevmem. Asel bu gece sizde kalayım mı ne olur? Ne olur Asel. Ben brokolileri hiç sevmem. Nefret ediyorum.
Hayır.
Olmaz Wednesday. Brokoli bir protein kaynağıdır. Lütfen. Bunları unutma. Neyse sana hadi bay bay. Ne yani? Ben bu akşam sizde kalmayacak mıyım? Maalesef Wednesday, Wednesday'cim. Hadi bay bay. Asel sen Wednesday'e getir, ben de uyumaya gidiyorum. Bay bay Wednesday. Görüşürüz. Tekrar gel tamam mı? Sorularımız yarıda, yarıda kaldı ama olsun. Hadi bay bay.
Hava.